Biliyorsunuz Guiza'yı aldık ve Felipe Melo'yu aldık. Onlarla oynayacağız. Bakalım nasıl olacak. Getirmeyebiliriz yani. Iniesta'yı alalım. Takım yorgun. Gördüğünüz sakat oyuncularımız var. Şey patlamadaymış. İbrahimovic oynatacağım bu sefer. Patlamadaymış abi adam. Ee, öbür takım neyse böyle kalsın. Formalarınız beyaz değil. Çünkü geçen hafta iki defa denedim, olmamıştı canlı yayın. Ama bildirim gelse belli olur. Bir yandan da ona bakıyorum.
Hello, ladies and gentlemen, and welcome to tonight's UEFA Champions League match.
Bazen yaklaşan etkinlik falan diyor. Maç başladı. Lennon. Dario Srna. Kaptan Srna. Takımın Şampiyonlar Ligi şampiyonu. Oo, Srna'yı indirdiler. Srna'yı indirdiler. Of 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 of. Knuckleball olur mu? Kaleci Samuel. Durun bir Berkay'ı çağırayım. Berkay gelsene. Zlatan İbrahimovic bastı aldı. İbrahimovic vurdu kaleci. Luka Modric. Mathieu. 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 Vur lan on. Girdiler oraya. Modric. Of. Zlatan, Zlatan, Zlatan. Bakalım Alexander'ın yerine başlatmalı Zlatan'ı nasıl etkileyecek takımı. Tabii Alexander bence de daha iyi bir forvet ama Zlatan da hem genç şu an hem patlamada. Zlatan İbrahimovic. İbrahimovic kaleci yapma bunu be. Zlatan'ın kaçırmaması gereken pozisyonlar bunlar. Bir de gençler, eğer biz bu maçı bir sıfır en azından alamazsak, ee, eğer bir sıfır en azından alamazsak bu maçı eleniyoruz Şampiyonlar Ligi'nde. Çünkü ilk maçı iki bir yenilmiştik. Ona göre Zlatan, Zlatan aldı önüne. Zlatan vurdu. Dışarı nasıl gol değil o? Zlatan İbrahimovic pozisyonları üst üste harcıyor. Lennon çevirdi. Zlatan dışarı gönderdi. Samuel.
El Gamadi. El Gamadi. Lennon bastı aldı. Lennon çevirdi şimdi Zlatan İbrahimovic. İndirdi İbrahimovic. İndirdi. Çok pozisyona girdi bu maç ama hiç golü atamadı. Çok net pozisyonları da vardı Zlatan'ın. Bakalım, bir haftadır PES oynamıyoruz. Yeni yeni ısınıyoruz şu an. İlk maçlar hep ısınma. Bizim de ilk maç en önemli maç olarak denk gelince sıkıntı oluyor biliyor tabi. Aman gençler, rakip bastırıyor. Bizim almamız lazım bu maçı. İlk maç iki bir yenildik. Vurduk. Ka- kafayı vurun. Matthew. Bir izlenme çıktı. Lennon. Tamam tamam neyse. Lennon. Sen konuşuyorsun. Bir yandan da Berkay ile konuşuyorum. Alex. Alex Pirlo. Gençler şu an ee, tabi izleyenler sonradan da geliyor da şu an e, yarına yetiştirmem, yani yapılması gereken dört tane test vardı. Sizin için üçünü yaptım şu ana kadar. Bir tane kaldı, onu da canlı yayından sonra yapacağım. Hem mikrofon sesleri hem oyun yayınlanıyor. Çıkıyor sen. İki gör ekranı. Çık gel. Gençler bir yandan canlı yayına baktım da ekran yok gösterdi Berkay Bey. Bilmiyorum, sıkıntı olmuş olabilir. Bakalım. Zlatan attı gol! Zlatan oraya girdi, attı gol! Gol gol gol! Çık abi, çık çık. Şu an yoruma yazarsanız sevinirim tabi. Yani ee, eğer görüntü çıkıyorum, geri girdiğimde mikrofon seslerini yayınlanıyor diyor. Hem mikrofon hem oyun sesleri yayınlanıyor. Aldı. Cristiano Ronaldo. Girdi araya Ronaldo. Ronaldo. Lennon. Direkten döndü Lennon. Dönen top. Lennon. Oh, top dışarıda. İnanılmaz, inanılmaz. Çık çık artık. Ya oyun çıktı ben. Komple YouTube'dan diyor. Çık diyeyim sana ya. Bir orta Ronaldo'ya gelmedi diye. Modric. İndirdi. Modric. Bir yorum var. Görüntü mü yok yoksa? Gençler yorumlara yazın yani. Görüntü yoksa nedense anlamadım. Bugün bir sıkıntı çıktı zaten. Arap Messi aldı topu. Rakibin Arap Messi'si vardı. Tabi gerçek Messi değil. Sneijder. Modric. Sneijder. Görüntü yok mu lan? Nasıl yok ya?
Görüntü yok. O gençler, görüntü yok herhalde, size gelmemiş. Allah Allah. Baştan mı açsam canlı yayını? He?
Evet.
Gençler baştan açayım mı canlı yayını? Siz yoruma söyleyin bir. Baştan bir daha mı deneyelim? Kim? Ben